Lan oğlum çok geç kaldık hadi.
Ben size de muhabbet edelim Cem.
Oha oha. Oha.
Selim abi kim bilir ne zaman gelecek.
Muhabbete bak.
Cem nasıl? Abi mı?
Sarp ya, geçen gün işte öyle bir olay oldu kardeşim, yani yapacak bir şey yok ya.
Cem kusura bakma. Borç, borç batağındayım Cem.
<laughs>
Ya.
Oha, ne yapıyorsun ya?
Oha oha.
Görevliyiz terbiyesiz adam.
Oğlum hadi göreve gidiyoruz göreve hadi beyler. Briefcase. Oğlum buradan nasıl çıkıyoruz lan?
Dur bir dakika ben çözüyorum.
Abi buradan e, az ileri yürüyün.
Ha içer şu yok bu buradan giriş yok ki oğlum.
Yok olmadı. Evet evet.
Şuradan abi, şuradan gelin beni takip edin.
Tamam Garbies.
Bak bunların...
Abi biz. Abi.
Ya.
Oo çok güzel buranın.
Lan! Lan! Lan!
Ulan düştün mü?
Cem'in düşüşü <laughs> aşağı. Cem ben de Cem ben de Cem ben de.
Ya oğlum manyak mısınız lan siz?
Buradan zıplayabiliyor musun?
<laughs>
Evet. <laughs> Beyler hepinizi tebrik ediyorum.
Abi bu kadar öküz bir operasyon <laughs> olmaz ya.
Siz de bir daha var ya sokağa bile çıkmam.